Arkadaşlar, bu videomda sizlere Valeria Solanas isimli yazarın Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu isimli kitabından bahsedeceğim. Bu kitabı üniversitedeki arkadaşım yemekhaneye getirmişti. Bizim üniversitede ortam o kadar güzeldi ki, rahattı ki insanlar istedikleri kitabı okurlardı. Yani kim kim ne kitap okuduğuna karışmazdı. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hatta derlerdi ki çok kitap okumam gerekiyor. Benim yerime kitap okur musun falan filan derlerdi. Ben şunu hatırlıyorum mesela. Bir kız arkadaşım vardı. Onunla fakültede kitap alıp eve gelip okuduğumu, ertesi gün sabah 6'da o kitabı ona anlattığımı çok çok iyi hatırlıyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Öğrencilik gibisi yok. Keşke yeniden öğrenci olsak bu arada. Yani şu yaşamdaki geçim telaşesi var ya, çalışmak çok zor. Öğrencilik en kolayı. Yemin billah. Şimdi Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu kitabını kız arkadaşımda görmüştüm. Bu bayağı bir feministti. Erkek düşmanıydı. Ama erkek arkadaşları da vardı. Yemekhanede bu kitabı çıkarınca ben dedim ki kızım dedim bu kitabı burada çıkartma. Sana erkekler düşman olurlar dedim. İşte bu sürekli erkekleri kötülüyor falan filan. Ben dedim ki o konuda öyle düşünmüyorum dedim. Erkekler yani benim de erkek kardeşim var. Benim de işte babam var. Amcam yok. Dayım var. Yani erkeklere bu düşmanlık nedir dedim. Her erkek aynı değildir dedim. Yani erkeklere düşmanlık beslemenin ya da kadınlara düşmanlık beslemenin bir anlamı yok. Ama bu yazar şu noktada haklı. Mesela bugün kadın cinayetlerine bakacak olursak, bakınız kadın cinayeti, namus cinayeti, ondan sonra bir de bekaret davası, bunların hepsi de erkeklerin beklentisi sonucunda oluşuyor. Şimdi kadın cinayeti, kadınlar kendi kendilerini öldürmüyorlar herhalde. Çıkan haberlere bakıyoruz. Mesela bir yerde kadın töre cinayetine gitti. Ne yapıyor? Onu öldüren kim? Hayvan mı öldürüyor? Hayır. Kim öldürüyor? Bir erkek öldürüyor neticede. Onu öldüren bir erkek. Ama artık kadınlar da öldürülüyor. Mesela Filiz Aker Vatan Şaşmaz cinayetinde Filiz Aker öldürdü Vatan Şaşmaz'ı. Hatta benim tanıdığım birisi çok sinirlendiğinde diyor ki seni Vatan Şaşmaz'ın karı gibi vururum diyor. Ben o kadar çok güldüm ki çünkü çok sessiz, sakin, yaratık, kadın yaratık figüründen bir anda çok güçlü olup işte seni yani espri yoluyla vururum diyor. Bu yanlış anlaşılmasın, bu espri boyutu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, kadınlara yönelik, olayın özeti şu: kadınlara yönelik cinayetin, bekaret davasının temeli erkek egemen dünyanın ürünü olarak karşımıza çıkmakta. Bunun tam tersini de düşünebiliriz. Mesela erkeklerin, kadınların erkeklerden bekaret beklentisinin olduğunu, işte istediklerini yapmadıkları zaman katliama neden olduklarını da düşünebiliriz. Mesela Hindistan'da kadın adamı kaçırıyormuş. Kadın adamı kaçırıyormuş. Ama Türkiye gibi Orta Doğu toplumlarda genelde bizim duyduğumuz haberler işte erkek güçlü olmalıdır, erkek kadına hükmetmelidir, erkek kadını kaçırmalıdır gibi haberler çıkıyor. Şimdi Valeria Solanas erkeklerden çok çekmiş ki böyle yazılar yazıyor, cümleler kuruyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama bu vatandaş bu şekilde kurmuş ama diyorum ya okuduğunuz her kitaba da katılacaksınız diye bir kaide de yok. Hani o kitabı benimseyebilirsiniz de, evet güzel anlatmıştı diyebilirsiniz. Evet şuraya katılmıyorum şeklinde de diyebilirsiniz. Mesela benim kuzenim bir kitap okurdu eskiden. Kuzenim kitap okurdu eskiden. Okuduğu kitapta derdi ki, okuduğu kitapta sen ne anlıyorsun derdim bu kitap okumaktan. Ben o zaman kitapları açıkçası kitap falan okumazdım. Ya işte kitap okuduğum zaman hani başka diyarlara gidiyorum falan filan. Çok kendimi rahat hissediyorum falan gibisinden derdi. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama bu arada şunu söyleyeyim. Bizdeki Türkiye toplumu olarak insanlarda kitap okuma sevgisi yok. O sevgiyi verememişiz, aşılayamamışız insanlara. Biz sadece neyi biliyoruz? Video izlemeyi, film izlemeyi biliyoruz. Mesela bugün Alman bir kadını Antalya'da ben gördüğüm zaman elinde birası var, kadın bir kitap okuyor. Kitap okuyor görüyorum. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi böyle Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu isimli kitabını yazmış. Benim bu kitabın başlığı ilgimi çekmişti. Bu nedir böyle? Ya da şöyle söyleyeyim, siz mesela belli yerlerde belli sıkıntılar yaşarsınız. Sıkıntılar yaşarsınız. Ama o sıkıntılarda belki duygularınızı gün yüzüne çıkaramayabilirsiniz. Ya da duygularınızı gün yüzüne çıkarmanın ayıp günah olduğu size aşılandığı için ayıp günah kavramlarıyla karşılaşabilirsiniz. Yani bugün mesela meclise, düne kadar insanlar meclise gidip taleplerini, şikayetlerini belirtemiyordu. Ama şimdi herkes talebini de şikayetini de belirtiyor. Bu ayıp değil. Ayıp değil. Yani ben mesela anket yaptığım dönemlerde insanlar hani çok şükür Allah'a pozitif karşılarlardı, olumlu karşılarlardı. Genelde kadınların istekleri şuydu. İşte parkta çocukların ve kadınların gidecekleri park olsun istiyorlardı sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Ben o yüzden diyorum ki kapıya gelenle mutlaka anket yapın. Kapıya gelende mutlaka anket yapın diyorum. Anket yapın diyorum sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Çünkü anket yaparsanız sizin talebiniz ileride siyasi partiler tarafından aktivasyona geçilir. Sizin yararınıza olur. Yani sizin hayallerinizi gerçekleştirirler. Hani hep hayaldi gerçek oldu diyorlar ya. Siz bir şeyleri talep etmezseniz, söylemezseniz olmaz. Bunları talep edeceksiniz, söyleyeceksiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Olayın özeti şu: Valeria Solanas Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu isimli kitabını yayınlamış ama ben diyorum ki bu kadar feminist olmaya da gerek yok. Bu kadar erkeksiz olmaya da gerek yok. Bence diyorum ki insanist olmak gerekir. Bugün 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlar ne sloganlar atıyorlar. Yani bir görseniz. Yani işte yok erkeğin midesine giden yolun ağzına bilmem ne yaparım diye pankart açmışlar falan filan. Ondan sonra ya da diyor ki işte bırak evi X götürsün diyor mesela. Söylemeyeceğim. Başka çeşitli konularda ondan sonra şeyler yapmışlar. Manşet atıyorlar. Şu an aklıma gelmiyor ama gelmesi gerekir. Ya ben hayatta şundan yanayım aslında. Kimse hayatta mal değildir. Herkesin bir dünya görüşü vardır. Şimdi inanç başka bir şey. Hepimiz Allah'a inanıyoruz ama insan hakkı olarak hakkımızı aramak ise başka bir şey, başka bir durum. Ya da bir talepte bulunmak ya da bunu ilahi adaletten istemek de başka bir şey sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Şimdi ben 8 Mart'taki sloganların çok abartıldığını da hissediyorum. Yani şimdi şöyle, hani kadınların güçlenmesi demek erkeklerin ezilmesi demek değil. Ya da erkeklerin güçlü olması kadınların ezilmesi demek değil. Yani eşitlik, konu eşitlik meselesi de değil. Yani bakınız, kadın erkek eşit de değildir. Ben size onu söyleyeyim. Niye eşit olsunlar? Yani eşit değildir derken şunu anlatmaya çalışıyorum. İkisi de insan, insan hakkı açısından eşit. Ama at eşeğe eşit olmayacağı gibi, kedi köpeğe eşit olmayacağı gibi, kedinin boyutuyla köpeğin boyutu bir değil. Öyle söyleyeyim ben size. Farenin boyutuyla aslanın boyutu bir değil. O yüzden ben size bunu söyleyeyim.
Yani fiziksel anlamda eşit değiliz. Yani Allah farklı güzellik vermiş bize. Yani bir kere kadın olarak biz fizik açıdan daha güzeliz. Erkekten daha fazla ilgi çekiyoruz. Albenimiz yüksek sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ama şöyle söyleyeyim ben size. İnsan açısından da zaten mücadelemiz ne? Eşitlik meselesi insan açısından. Eşit olalım. Yani eşit olalım derken bizim kültürümüz var deyip bir köşeye çekilmeyelim. Bunlar yanlış kültür. Bunlar yanlış kültür. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Doğru kültür değil. Örf, adet, gelenek diyorsun. Şimdi örf, adeti, geleneği hepsi doğru mu? Doğru değildir. Sen dövmeyi koluna yaparsın, eline yaparsın, öbürü koluna yapar. Hani bu durumuna göre değişir. Bunun neresi doğru? Bu istek meselesidir sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Uzun lafın kısası, üniversitede yemekhanede elinde gördüğüm kitabı arkadaşın. Sen dedim çok cesaretlisin, böyle bir kitabı okuyorsun da gizli oku en azından. Hani böyle gösterme çünkü tepki gösterirler falan filan dediğimde. O da ne dedi, boş ver falan demişti herhalde. Böyle hatırlıyorum ben sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama bu kadar erkek düşmanı olmaya da gerek yok. Ama tabii ki kadın cinayetleri durdurulsun. Ülkemiz coğrafyasında kadınlar biraz daha güçsüz olduğu için genellikle kadın cinayetleri işleniyor. Ama erkek cinayetleri de ara ara işleniyor. Biz bunları duymuyoruz. Hani cinayetler işlenmesin. Öyle söyleyeyim ben size. Uzun lafın kısası, ben insan hakkından yanayım. İnsan hakkı olsun. Kimse acı çekmesin. Erkeklere düşman olmayalım. Erkekler güzel yaratıklar. Yani erkek arkadaşlar, erkek kardeşimiz var, babamız var, dedemiz var, büyük babamız var, amcamız var, dayımız var. Yani benim amcam yoksa bilmiyorum ama sizin vardır. Lütfen birbirimize destek olalım, düşman olmayalım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.